Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft'ın ikinci bölümündeyiz. Ee, size demiştim sanırsam hani ağaçları, madenleri vesaire video dışında yaparım ya da bazen hani belki video çekerim, hızlandırırım. Video çekmedim, video dışında yaptım, bayağı şey buldum, onları size göstereceğim ilk önce. Ve burada görmüş olduğunuz gibi bir sürü or-, şey ağaç maaç vardı, onların hepsini kestim arkadaşlar. Şu alanı düzleştirdim, oraya gideceğiz birazdan zaten. Ee, şu chest'i görebilirsiniz, içine bakabilirsiniz. Bayağı ağaç odunu kestim. Demiştim zaten, e, buradan gidiyoruz artık zaten de şuraya bir ev yapacağım demiştim. Hani güzel bir ev yapmak istiyorum başlangıç evi olarak demiştim. Belki hatırlarsınız. Buradaki yanıma yemek de alayım. Çok güzel bir şey buldum <laughs> madende. Onu göstereceğim zaten. Ee, şu hoca al ya. Çok güzel bir şey buldum madende. Yani dungeon buldum. Onu göstereceğim. Biz zaten hani altı indim arkadaşlar, bakın. Burada normalde böyle gidiyordum. Burada bir şey kalmış mı? Kalmamış. Gidiyordum böyle. Aşağı doğru indim, bayağı katmana geldim. Göstereceğim zaten hepsini şimdi size. Burası mıydı? Yok. Burada başka bir şey vardı. Başka bir şey bulmuştum burada. Neresiydi benim katmana geldiğim yer? Burası da başka bir yere iniyor bakın. Ya buranın aşağısı full katmandı arkadaşlar. Şu an kaçtayım ben? yirmi üç. O zaman bir dakika, bir saniye. Pardon pardon. Aynen geldim bir noktaya kadar. Buradan gittim. Ondan sonra, e, buradan bir daha aşağı doğru indim arkadaşlar. Hemen size onu da göstereyim şimdi dostlar. Aynen şurası. Katmana geldiğimi fark ettim. Ondan sonra Minecraft'ta biliyorsunuz ki bir şey var. E, sekizinci bloğu indiğiniz zaman, yani Y sekiz olduğu zaman hani elmas bulma olasılığınız artıyor. Öyle bir şey vardı. Onu denedim ben de. Direkt buradan gittim, sağa doğru gittim arkadaşlar. Elmas buldum şurada ilk önce. Onu çıkardım. Buradaydı galiba. Bilmiyorum ki, bir yerlerde buldum işte elmas. Ne buldum tam olarak maden olarak hatırlamıyorum. Çünkü bayağı maden buldum. Şurada da kömür mömür kalmış. Bayağı kömürü de kazdım zaten. Şimdi göstereceğim zaten. Bakın dungeon buldum burada. Direkt şans eseri çıktı zaten. Dümdüz ilerliyordum arkadaşlar. Burası böyle boşluktu. Burada şey vardı. E, böyle ağaç maç vardı. Burada zaten şey patladı. Yani şey, e, ne deniyordu onun ismine? İsmini unuttum bak. Her neyse, patlayan bir şey var. <laughs> O patladı. Ondan sonra işte bunları şu an hani bu yolları ben kapattım böyle. Çünkü dungeon yolu burası. Dedim karıştırmayayım çünkü bayağı büyük arkadaşlar yer. Mekan olarak da filan bayağı büyük. Size şurayı da göstermişti zaten. Burası değil normalde şu an dungeon yolu. Buralarda böyle bayağı yer var. Buradan böyle gittim, karşıya doğru geçtim. Buradan böyle gittim. Ondan sonra buradan tepeye çıktım, ilerledim bayağı. Ya bayağı dolaştım. Bir nereden baksanız üç dört saate yakın maden yapmışımdır. Yani buralarda gezinmişimdir. Buradan gidiyoruz. Direkt buradan aşağı indim arkadaşlar. Buradan sağa doğru gittim. Burada böyle bir yer keşfettim. Burayı bu arada ben kırmadım. Buradakileri toplayayım bu arada gelmişken ya. Toplayacaktım ben bunları, üstünde yer yok diye toplayamamıştım. Ee, şöyle aşağı inelim. Hı, bakın arkadaşlar. Buradan aşağı doğru indim. Şu tepemde şunları gördüm. Ondan sonra buradan etrafından dolaşayım dedim. Etrafından dolaştım. Burayı buldum. Ve bu bir değil, ikinci, burada da örümcek şeyi buldum. Bunları alamadım ben tabii ki. Burada daha hiç maden falan yapmadım. Hatta gelmişken bakalım buralara da. İşte bunu buldum. Ondan sonra şurada bunu buldum. Zombi spawnları bu galiba, aynen. Bu da zehirli örümcek var ya arkadaşlar, o. Bunları buldum işte. Hiç buralara da girmedim aslında. Bir girsem iyi olur buralara. Bakın daha neler neler var. Direkt ben geldiğim gibi, e, bu yolu kapadım. Bu yolu kapadım geldiğim gibi. Çünkü hani canavar manavar gelmesin falan diye kapadım ben direkt bu yolu. Burada bir şey var mı? Burada bir şey... Abi işte bakın elmas. <laughs> Yani bu kadar net. Aa çok iyi ya. Allah'tan gelmişim bakın. Yoksa ben bir daha buraya zor gelirdim hani şey yapmak için. Size göstermek için gelmesem zor gelirdim. Güzel bir elmas daha bulduk. Bayağı elmasımız oldu yalnız yani. Şunu da almak istiyorum. Lazım olur belki. Şunları da alalım, kömürleri. İşte her neyse, böyle videoda çok fazla uzatmayayım. En iyisi ben gideyim buradan. Çünkü ee, şey yapmam gerekiyor. E, ev yapacaktım biliyorsunuz. Burada da bir şeyler var. Bunları da alayım <laughs> gelmişken. Zümrüt var. Buralara hiç bakmadım ben. Direkt kapadım yolları. Zaten hani üstünde, üstünde bayağı doluyordu. Direkt kapadım arkadaşlar. Yolu çektim. Ondan sonra üstünü falan kapadım. Abi buralar nereye gidiyor? Buraları ben kendim kapamışım büyük ihtimalle. Burası bir yere gidiyor mu? Bakalım yine bir elmas falan buluruz. Belki. Çünkü şu an hani elmas bulacak yerdeyiz. Bir dört kat üstü falan yani. Burada da görünür illaki. Öyle zannediyorum. Buralara abi ben gelmemişim. Altın var. Elmas çıkmadı. Altın çıktı. Sağlık olsun. Demirimiz var. Demiri de kazalım. Bunlar çünkü bize çok lazım olacak.
İleride. Lapis var, bunları da almak istiyorum. Her neyse, bu çok karanlık. Belki de şu an hiçbir şey görmüyorsunuz. Abi şu parlaklık şey, parlaklık sondaymış zaten abi. Her neyse. Bu ne? Ne şey değilmiş bu. Çıkacağım buradan şimdi. Yavaş yavaş gidelim. Buradan gelmiştik. İşte böyle buldum buraları, ben yine kapatacağım. Daha detaylı incelemedim bu dungeon'ı. Şuraları da şöyle kapatayım ben tekrardan. Buraya gitmiştik zaten, elması buradan bulduk. Her neyse, buradan şu an çıkmak istiyorum. Direkt ev yapacağım. Oraya geçelim. Demirim varmış. İşlemiş demir yapmış mıyım? Yapmışım on tane, güzel. Ee, ağaç keserken çok elma düştü. Elma karşıladım zaten, <laughs> oradan karşıladım. Şey düştü. Ee, şunu atalım. Ne deniyordu ona? Ee, çubuk var ya, çubuk bayağı düşmüştü. O meşalede kullandım tabii ki ama onları da balta yapacağım. Şimdi şunu at şöyle. Bu taşıma da güzel. Abi şöyle yapacağım.
Chest chest. Ee, hiç var mı? Odun bir şey. Şu an çok kötü oldu ama. Şu odunları almam lazım. Tamam, güzel sandık aldık. Hemen gideceğim buradan. Şuraya sandık kuracağım. Evin olduğu yere. Çünkü bir daha buraya git gel yapmayayım, yatağımı buraya koyacağım. Ev zaten buraya kuracağım. Evin e, kapısını şöyle düşündüm. Bu tarafa doğru baksın diye düşündüm. Onu bilmiyorum ne yaparız ne ederiz. Şu an üşeneceğim bu tarafa doğru bakması.
Arkadaşlar ee, kayda bölmek zorunda kaldım. Geldim şimdi. E, ne yapıyorduk? Aynen şunları atıyorduk. Bunları atacağım şu an hızlıca. <clears throat> Ondan sonra ihtiyaçım olanları ayıracağım tabii ki. Ee, şu yatağı da şöyle kurayım bir yere. Fark etmiyor çünkü. Zaten buradaki hayvanların hepsinde kullanacağım. Abi işte şeker kamışı farmı, kaktüs farmı vesaire. Çok güzel planlarım var. Onları yapacağım. Güzel bir ev, evler, yani güzel ev kuracağım. Evler kuracağım değilsem daha doğru olur. Çünkü bayağı ev kuracağım. Yani sadece öyle bir yer bakarak, bir yer gözüyle bakmayın olaya. Şimdi e, seni alsam.
Evet arkadaşlar, ee, maden şey maden demişim. Buraları kazarken şurada bir ayrıntı fark ettim. Burayı aklımıza <laughs> yazalım, buraya gelelim. Bunu göstermek için açtım videoyu bu arada. Neyse ben devam.
Arkadaşlar görmüş olduğunuz üzere ev bitti. Bayağı kazdım orman filan. Yani zaten şu an öbürsü güne <laughs> geçtik diyebiliriz çünkü şu an saat dört buçuk. Ee, hemen göstereyim ben size evi. Çok fazla da uzatmak istemiyorum. Zaten video büyük ihtimalle uzun oldu. Onun için zaten şey yaptım. Arkadaşlar evine girdiğiniz zaman burası benim şeyim olacak. Ee, sandıkları koyduğum depo gibi bir yerim olacak. Burada görmüş olduğunuz gibi burada da böyle yerler var. Buralar tabii dışarıdan gözükmüyor böyle ek olarak filan. Çünkü e, şöyle bir şey yaptık. Gerçi ben bunu görmüştüm birinden, sadece genişlettim yani. Kendim bir şeyler ekledim vesaire diyebiliriz. Ee, yanındaki merdivenlerde üst katı çıkıyor. Üst katta benim hani durabileceğim yer. Yani yatağımın olduğu yer olacak. Görmüş olduğunuz gibi buralara plaka koyacağım. Bir daha hiçbir şey yapmayalım diye. Buraya balkon tarzı bir şey yaptım. Karnım aç. Şuradan bir atlayıp vefat etmem lazım. Daha yemek olayını halletmediğimiz için arkadaşlar şu an böyle sıkıntı çekiyoruz işte. Şöyle göstereyim hemen. Buralara cam ekleyemedim çünkü e, daha hiç kum falan kazmadığım için, sadece maden yapıp ve orman kestiğim için daha düşün yani hayvan bile kesemedim çünkü yemeğim bile yok. Böyle ölüp ölüp duruyorum. Ya işte bitti. Kum falan yapamadım daha. Büyük ihtimalle ama bir dahaki videoya kalmadan ben kendim yani video dışında evi bitiririm gibime geliyor. E, böyle bir görüntüsü oldu işte. Hatta şöyle bir şey yapacağım. E, şunu al, hatta onu almayayım. Bir saniye şunu alayım. Benim işimi görür. Şuraya ekran fotoğraflık yer şey yapayım. Hazırlayayım şuraya. Tepeye çıkayım. Tamam. Ben niye atladım ki abi aşağı?
Daha sandıkları taşımadım. Sadece bir tanesini, yani şu kazdıklarımı taşıdım. Şu, onlar da şurada zaten üç sandık dediği bir tane sandık oldu. Koydum sadece diğerlerini, diğerlerinin öylesine. Daha sandık planı yapacağım buraya. E, çerçeve planı yapacağım. Deri toplamam lazım. Hayvanları çiftleştirmem lazım. Daha önümüzdeki seride bir sürü şeyler yapmamız lazım. Onun için şu an burada videoyu kesiyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bye bye amigo.